Nerede başlayacağımı söyle.
İnadına yenilmeden, aşık olmadan gel. Bu gidişin sonu kötü, kalbi kaybetme gel. Siyahını bırak da gel, derdi sil yeter. Aşka zulmedip küsmesen yeter. Şafağım kararır, daralır geceler. Yerine hiç beni koyup sarhoş oldun mu sen? Kaderine boyun eğip dünle küstün mü sen? Yüreğine cayır cayır kor çile saçıp, göz göre göre korku saklayıp, boğazına gömülüp sustun mu hiç? Kal gittiğin yerde mutlu ol, ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Kal gittiğin yerde mutlu ol, ya da gel kalbimde tahta sahip ol. Senin gülen yüzüne kurban bu serseri kalbim. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Ama karar ver, tutamıyorum zamanı.
Şuradaki şarkılardan seçebilir miyim?
Seçebilirsin.
Aşağı in. Bu kadarcık mı? Yavaş in.
Tamam, sen şimdi sus, ben seçeceğim.
<clears throat>
Zaten yarım yamalak söylüyorum. Kalbin hiç beni sordu mu?
Ben bunu bilmiyorum.
Tek mi yaşıyorum ben acımızı? Ya hiç sana soran oldu mu? Gittin verdin düşmana açıklarımızı. Doymadı yedirdim ömrümü, içemedim bir bardak çayınızı.
Gitmeden hesabı gördüm, bir alamadığı kaldı zaten canımızı. Duyduğuma göre kalbinin kapısı açık kalınca beni düşürmüş yere. Tenezzül edip eğilip almayınca suç atma el aleme. Bu ne yazgı ne töre, gitti keyfine köle. Bu kadın hiç ağlar mı? Halimi görse eser mi rüzgar, acımı da dağlar mı? Kime anlatsam unut diyorlar, böyle bir aşk var mı? Yaşarken ölüme bu kadar yakın olan. Duyduğuma göre kalbinin kapısı açık kalınca beni düşürmüş yere. Tenezzül edip eğilip almayınca suç atma el aleme. Bu ne yazgı ne töre, gitti keyfine köle. Bu kadın hiç ağlar mı? Halimi görse eser mi rüzgar, acımı da dağlar mı? Kime anlatsam unut diyorlar, böyle bir aşk var mı? Yaşarken ölüme bu kadar yakın olan. Duyduğuma göre kalbinin kapısı açık kalınca beni düşürmüş yere. Tenezzül edip eğilip almayınca suç atma el aleme. Bu ne yazgı ne töre, gitti keyfine köle.
Bunu nasıl çalıştıracağım?
Ne istiyorsun?
Bilmiyorum, renkleri deneyeceğim. Ben bastığımda niye olmadı?
Bu ben bastığımda oluyor, parmak izi okuyucusu var.
<laughs> Allah.
Bunu biliyor musun?
Ne?
Belki üstümüzden bir kuş geçer.
Hı hı. <clears throat> Bu ritimde bir şarkı oluşturabilirsin. Ritmi çok hoş.
Gül renginde gün doğarken, boğazdan gemiler usulca geçerken, gel çıkalım bu şehirden, ağaçlar gökyüzü ve toprak uyurken, dolaşalım kumsallarda, çılgın kalabalık artık uzaklarda.
Yorulursan yaslan bana, sarılıp uyuyalım gün batımında. Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, İner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden. Gün doğarken ya da güneş batarken, belki kuşlar geçer üstümüzden. Kanatları senin ellerinden, ellerinden. Ben başkasının ritmini çalmıyorum.
<clears throat> Nasıl?
Başkasının ritmini niye çalıp şarkı yapayım?
Yani biraz değiştirebilirsin. Kime? Ya benim şey yarayı çalak kalben yara.
Tamam, bundan sonra da onu çalalım. Adını dağlara yazdım yarim, bulu camlara kazdım. Kışın masal dinlemek zor yarim, hem ağladım hem anlattım. Gözyaşım kederden miydi yarim, çektiğim kaderden miydi? İçtim hep ona sarıldım yarim, tek dostum kadehler miydi? Özledim gitme deseydin yarim, bırakma etme deseydin. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elini tutabileydim.
Tutabilseydim.
Gülmeyen gözler ıslaktı yarim, benim hayalim vuslattı. Seni sensiz yaşamak zor yarim, beni de Allah yarattı. Aşka tövbe etmek de zor yarim, bir daha böyle sevmekte. Ömründe bir kere yandı kalbim, Bu canı sana vermekte. Özledim gitme deseydi yarim, bırakma etme deseydi. Şimdi ardıma bakmazdım yarim, elini tutabileydim.
Tutabilseydim yazıyor. Yanlış okuyorsun iki defadır.
Ben Yozgatlıyım.
Bekle bir dudak kalemi sürüp geleceğim. Dudaklarım çok şey gözüküyor.
Videoyu durdur o zaman.
Hayır. Sen açana kadar gider gelirim.
Açtım, gel.
Bekle.
Karanlık bir yerde bul beni. Kaybettiğin gün gibi bekliyorum.
Biliyorum.
Üstümde bir başkasının ceketi. Yine de tanırsın. Bekle bir sigara molası. Git sigaranı getir. Benim sigaramı kerekten
Benim sigaram yok ki.
Nasıl yok lan?
Valla. Param yok. 50 liram var.
Ben ne olur ne olmaz diye her zaman iki paket tütün tutuyorum yanımda.
Tütün. <laughs> Tütün mü içiyor? Acele ettiğim için süremedim. Sigara içeceğini söyleseydin. <clears throat> Bir de gloss süreyim parlasın iyice.
Sen benim şarkılarımsını biliyorsun değil mi?
Bilmem.
Bilirsin bilirsin. Belki bir şarkının her sesinde falan var ya.
Biliyorum. Bir de gloss sürüp geleceğim. Bekle.
Git sür gel. Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, belki de içtiğim sigaranın dumanısın.
Bak şimdi dudaklarım güzel gözüküyor. <clears throat> Şimdi sen bunu bana mı hediye ediyorsun?
Yo. Dudaklarının çevresine çok taşımışsın.
Hayır, benim dudaklarım büyük.
Senin genini ben biliyorum haydi abinin.
<laughs> Ne? Seninkiler büyük mü?
Büyük. <laughs>
Gayet iyi.
Şuralarını diyorum. Gloss sürmeyi değil. Ben senden güzel sürerim ama.
Ya hızlıca sürdüm geldim. Ya bir şey olmaz. O kadar net gözükmüyor zaten.
Gereksiz parlıyor.
İşte o yüzden sürdüm. Gloss çünkü adı üstünde. Pembe ışık daha güzel.
Ama yaptım ben de zaten.
Ne yiyeceğim?
Dark Blue. Winston.
Ben de içeyim mi? Niye?
Bitti sayılır. 2-3 şarkı çalalım öyle içersin. Bu akşam görün beni kimse tutamaz.
Kimse tutamaz.
Bu siteleri sen de öğreneceksin.
<clears throat> Akorlar.com.
Bir de şu var. Repertuar.com. Bütün akorlar bu iki sitede de var zaten. Çoğu var yani.
Sen de anlarsın var mı?
O kimin şarkısı?
Mustafa Taş. Beste bunu olmaz değil mi? Dur ya da koş bana kalbim hoş sana işiyor bu eller ne olur.
Haydi sıraya vurarak çalıyorlar, geri zekalı mısın sen? Kusura bakmayı biliyor musun?
Evet. <gasps> Tuğkan, ben Tuğkan'ı çok seviyorum. Tuğkan'ın şarkılarını da söyleyebilirim.
Tamam. Boş sokaklarda bekledim bana geri gelmeni.
O da bir şey beste.
Evet. Benden sonra kimse değerini biçemez.
Yankı'yı bir açsana.
Sağlam dursa da bir kadehten fazla içemez. Bu tozlu yolları.
<clears throat> Bunu da çalabiliriz.
Bunu ben bilmiyorum.
Git sonuna kadar diyordum ya hani
Ha biliyorum.
Oysa ki aşk ölene kadar. Öyle bir şeydi.
Düzgün söyle, sesin çıkmıyor.
Sesim kötü.
Karanlık bir yerde bul beni. Kaybettiğim gün gibi bekliyorum. Üstümde bir başkasının ceketi. Yine de tanırsın biliyorum. Tanıdık bir yerde bul beni. Kuğulu'da buluşalım. Kalpsizin biri demişsin hani. Bari yorgun dargın bakışalım. Sokaklarda ayak sesleri. Özlemek artık yasaktır. Sildik hafızadan bizi. Fotoğraflarımız kayıptır. Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı. O gece sormuştun ya bana. Uzaklığın en büyük yaraydı. Yaraya gülümsedim. Her sabah yarayı önemsedim. Yarayı hazırladım. Gözlere yarayı temizledim. Yarayı büyütmedim hayalinde. Kendimi küçümsedim. Denize baktım ömürlerce. Tuzunu ezberledim. Yarayı öptüm ellerinden. Yarayı dinledim. Benden onda da var dedi. Yarasını sevdim. Elini uzattın hep havada kalan en güzel hayalimiz. Yaramızı unutturup yarayı kapatan aşk yaradan da derin. Yaramızı unutturup yarayı kapatan aşk yaradan da derin. Hırkayı biliyor musun?
Hı hı. Bir dakika.